Epoksiden üretilen ve kalıbından yaklaşık 12 saat sonra çıkartılan satranç taşlarımız hazır denebilir. Donmasını sabırsızlıkla bekliyoruz fakat bunun gibi yaklaşık 6 renk satranç tahtası hazırlayacağımız için biraz sabırlı olmamızda fayda var. Satrancımızın zemini kuruduktan sonra kalıplarından çıkarttık ve sıra zımpara işleminden geçmeye hazırlar. Lütfen zımpara yaparken maske gibi kişisel koruma ekipmanlarını kullanmayı unutmayın. Çünkü çok fazla toz çıkıyor. Gözünüzde ve solunum yollarınızda tahrişe sebep olabilir. Satranç taşlarımızın alt tarafının düz olmasına ihtiyacımız var. Çünkü altına satranç tahtamızı çizmemesi için ince keçe yapıştırmamız gerekiyor. Zımpara işlemi bitti. Artık zımparadan geçen ürünlerimizin temizlik zamanı. Zımpara sonrası tahtamızın da eski parlaklığı kalmasa da son katman olarak dökeceğimiz ince katman epoksi bütün bu sorunlarımızı çözecektir. Devamı bir sonraki Shorts videomuzda. Kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler.